Bak çok önemli muhtemelen böyle bakın. Kefa bil mer'i kişi yeter. Peygamber. Kafiyeti kafidir böyle. Keziben yalancılık olarak en yuhaddise bikül ma semiya. Her duyduğunu, her gördüğünü, gelen mesajını, internette gördüğünü, gördüğünü böyle hem başına naklederse, araştırmadan, bilmeden, sormadan, soruşturmadan naklederse bunları böyle, o kişiye bu günah yeter. Yani hem yalancı olmuş oluyor, hele din ilgi olunca Allah korusun böyle, yani imanla zarar verir. Böyle böyle. Bunun için muhterem din kardeşlerim rica ediyorum böyle, yani Müslüman kardeşlerime, tabi diğerleri zaten ona bilinçli onlara böyle, maksat, amaçları belli onlara böyle. Dışa bağlı onlar böyle. İnternette böyle görünce, bunları görünce inanmasınlar bunlar böyle. Araştırsınlar. Hem bunlar başlarına başta olmasınlar bunlara böyle.